Süleyman Aleyhisselam cinleri kendi emrinde kullandığı için, Allah Azze ve Celle ona böyle büyük bir mülkü verdiği için şeytanlar boş durmadılar. Ne yaptı peki şeytanlar? Bakın ben size mesela karı koca ayırma büyüsünü öğreteceğim. Şeytanların anlattığı, sihirbazların anlattığı. İnsan, bizler Müslümanlar olarak şirki biliriz ve şirkten uzak dururuz, öyle mi? Biz biliyoruz ki kabre kurban kesmek şirktir. Doğru mu? Ama bunu bilmekle kalkıp kabre kurban kesmiyoruz. Bundan uzaklaşmak için biz bu bilgiyi alıyoruz. Öyle. Şeytanlar da büyüyü, sihri Allah'ın kelamı üzerinden yaparlar. Nasıl yaparlar? Mesela karı koca ayırmak isteyen şeytanlar Talak suresi diye boşanma suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Talak suresini beyaz bir kağıda yazarlar. Onu hastaya muska yapıp üzerine verirler. Bak Allah'ın kitabından sana ayet yazdık, yanında gezdir derler. Bizde başka bir şey yok da sihirbazlar, büyücüler. Zannedersin onlar hak ehlidir. Bugün piyasada özellikle hasreten doğuda çok yaygın bir şekilde var olan büyücüler, sihirbazlar vardır. Adına hoca diyorlar. Onlar hakikatte büyücü sihirbazlardır. Adlarının değişmesi hakikatlerinin değişmesini gerektirmez. İkinci bir kağıda da Talak suresini yazıp onu götürür büyücü necasetin, dışkının içerisine batırır Allah'ın sözlerini ve iblis onlara sihirde yardım eder, şeytan. Allah'a ne zaman küfreder, ne zaman iblisi razı eder, Allah'ı gazaplandırırsa cinler de sihirde onlara ne yaparlar? Yardım ederler. Allah'ın kelamından sihir yapma usulü bu asırda kendine Müslüman diyen şarlatanların ortaya çıkardığı yeni bir şey değildi. Onlardan önce çok ama çok uzun seneler önce Yahudiler Kabaleist denir. Mesela bugünkü ismiyle meşhurdur. Şunlar Kabaleistler derler. Kabaleist sihirbazın İbranice adıdır. Kabaleist sihirbazın İbranice adıdır. Bugün dünyanın en meşhur kabaleistleri özellikle filmler, yapımlar, buna benzer eşyalar üzerinde bazı büyüler ve sihirler yaparlar. Bu onların binlerce sene önceden gelen bir adetleridir. Süleyman Aleyhisselam öldüğü zaman tahtının altına kendi kitabelerini, Allah'ın ona vahyettiği ayeti kerimelerin yazılı olduğu kitabeleri tahtının altına defnetti, gömdü. Orada sakladı ve gizledi. İstemedi başkalarının eline geçsin. O satırların arasında boşluklar vardı. Bugün Kur'an'da olduğu gibi.
Süleyman Aleyhisselam ne zaman vefat etti ki biliyorsunuz Süleyman bütün yeryüzüne hakim bir devletin kralıydı. O kadar güçlüydü. Hem peygamber hem devlet başkanı, Allah ona dünyanın mülkünü açmış. Cinler emrinde. Binlerce ordu onun emrinde. Allah öyle bir mülk vermiş. Kimseye vermediği bir mülk vermiş ona. Süleyman Aleyhisselam vefat edince Yahudiler dediler ki şeytanlar, insi ve cinni şeytanlar, Süleyman bu kadar mülkü bu kitabelerde yazılı kelimelerle elde etti dediler. O yüzden saklıyordu tahtın altında dediler. Özellikle filmlere falan konu olmuştur. Orta Çağ şövalyeleri vardır. Orta Çağ şövalyeleri. Özellikle Kudüs'e defalarla Haçlı seferleri düzenlemişlerdi. Ve her Haçlı seferi düzenlediklerinde Kudüs'ten kaçırıp Avrupa'ya götürdükleri kitabeler vardı. Süleyman Tapınağı'nın altındaki. Bugün Yahudiler kazıyorlar Mescid-i Aksa'nın altını. O Kubbetüs Sahra'yı gösteriyorlar Mescid-i Aksa diye. O gösterdikleri sarı yer Kubbetüs Sahra, Mescid-i Aksa değil. Mescid-i Aksa onun yanında. Mescid-i Aksa'nın altını kazıyorlar Süleyman'ın tapınağını, ibadethanesini ortaya çıkarmak için. Ve kazı yaparken orada Süleyman'ın kitabeleri çıkıyor senelerdir. Bunları alıp götürüyorlar ve bunlarda Rahman'ın sözleri arasına sıkıştırılmış şeytanların sihirleri ve büyüleri var. Ve o dönemde şeytanlar insanlara alın sihir yapın, sihir güzel bir şeydir, Süleyman da yapmıştı, bu kadar mülkü bununla elde etmişti dedikleri için Allah diyor ki وَمَا كَفَرَ Süleyman. Süleyman kafir olmadı. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Şeytanlar kafir oldular çünkü o şeytanlar insanlara ne öğrettiler? Sihri, küfrü, şirki öğrettiler.